Johnson.
Johnson, Boris Johnson.
Boris Johnson. He.
O da kökeni dedesi Kalfatlı.
He.
O işte.
Evet. Yeah.
Evet.
Var mı aslında başkanım bu olayın?
İngiltere Başbakanımız ya.
Tabii ya.
Var mı?
Allah Allah.
Olur mu? Tabii şey
Tabii.
Olsun tabii.
Londra Belediye Başkanı.
Sarıoğlangil sülalesinden oluyor filan İstanbul'a zamanında 1800'lerin sonuna doğru akıllı bir adammış.
Aynen. Ama
Mum ustası Hacı Ahmet. Çocuğunu okutuyor. Bir tane oğlu var işte. Ali Kemal onu okutuyor. Ali Kemal Osmanlı'nın son şeyi. Hem İçişleri Bakanı hem Milli Eğitim Bakanı.
bunun da dedesi değil mi?
Tabii Boris'in dedesi. Anlatayım madem sordunuz.
Osmanlı dönemi.
Bilmedi, yani çoğu vatandaşlarımız bilmiyor.
Bilmiyoruz, doğru söylüyoruz, bilmiyoruz.
Şimdi o zamanda mumcuların oda başkanı oluyor İstanbul'da. Hacı Ahmet. Oğlunu da okutuyor. Oğlu o zaman biraz şey galiba hayalperest. İşte tabii Avrupa'ya gidiyor öğrenciyken, okulu bitirince işte Mısır'a gidiyor falan dolaşıyor.
Ali Kemal Bey mi?
Geri dönüyor. Yabancı İngiliz asıllı, aslında İsviçre'de de kadın İngiliz vatandaşı bir kadınla evleniyor. Sonra o zaman iki evlilik var, bir de Türk eşi var. İki hanımlı oldu. Hanımın bir Türk eşinden olan Türkiye'nin en büyük, en iyi büyükelçilerinden birisiydi. Zeki Konuralp. İspanya'da suikasta uğradı. Eşi vefat etti orada.
Konuralp.
Konuralp.
Sonra.
Onun oğlu Selim Konuralp da Türkiye'nin Brüksel Daimi Büyükelçiliğini yaptı. Yeni emekli oldu Selim. Aynı sülaleden. Boris de İngiliz karısından olan Osman. Osman'ın oğlu. Halası da Selma.
Meral Akşener bizim İzmit'te yani.
Allah Allah.
Ondan sonra şöyle bir şey oluyor. Ali Kemal o zaman Atatürk'e karşı, Cumhuriyet'e karşı Osmanlı'nın bakanı. Ondan sonra ve Cumhuriyet kurulduktan sonra mektup yazıyor. Tebrik ediyor. Ankara'ya geliyor, yola çıkıyor gelmeye. Onlara katılmaya ve yargılanacağım diyor. Yargılayın beni diyor. Hani şey olarak. Sakallı Nurettin diye birisi bu olayı biliyor ve İzmit'te trenden indiriyorlar aşağı Ali Kemal'i. Vatan haini diye.
Evet.
Hain diye ha.
Ve İzmit'te taştan yani linç ediliyor.
Allah Allah.
Ölüyor.
Öldürülüyor, evet.
Öldürülüyor. Halbuki ise adam yargılanmadan infaz gibi bir şey bu. Bunu bizim araştırıp bunu dökümünü yapmış. Hatta kitaplaştıracak galiba.
Kendisine de gönderseymiş bir tane. Belki haberi bile yoktur.
Nasıl?
Sizin kadar bilgisi yoktur zannedersem. Boris'in.
Var.
Var mıdır?
Oo, var. Oraya geleceğim. Şimdi İngiliz eşi çocuklarını Türkiye'den kaçırıyor. Çocukların başına bir şey gelecek diye. Öldürülecek gibi falan böyle. Çocukların isimlerini değiştiriyor. Osman'ı Stanley yapıyor. Selma'yı da Maria yapıyor. Hani Türk oldukları belli olmasın.
Belli olmasın diye.
Okulda falan hani başına bir iş gelmesin diye. Ve orada kalıyorlar adam öldükten sonra. Türk eşinden olan Zeki Konuralp okuyor. 1940 yılında. Bu büyükelçilerin tamamı bunu bilir. Okuyor ve Birinci dereceyle Dışişleri Bakanlığı'na girmeye hak kazanıyor diplomat olarak. Ama bir bakıyorlar Ali Kemal'ın oğlu. Bir sorun var.
Hadi bakalım.
O zaman İsmet İnönü Başbakan veya Cumhurbaşkanı bilmiyorum zaman olarak ona gidiyorlar. Diyorlar ki ya bu birinci oldu ama Aleykümselam. Aleykümselam, hoş bulduk.
Aleykümselam Enver abi.
Bu Ali Kemal'ın oğlu diyor. O zaman İsmet İnönü diyor ki Ali Kemal'ın mektubu elimizde mevcuttur. Adam gelecekti. Bu yolda başına böyle bir iş geldi.
Başına bir iş geldi.
Yargılanmadan, biz konuşmadan bu adam öldü. Suçlu olup olmadığını bilmiyoruz. Zamanında o zaman bizim Anadolu'da biz Cumhuriyeti kurarken Osmanlı İmparatorluğu'nun son bakanı yani.
Bakanı.
Hem Milli Eğitim Bakanı hem İçişleri Bakanı. İki bakanlık birden yürütüyor. Yani babadan oğula suç sirayet etmez diyor ve kabul ediyor.
Evet, evet.
Ve Dışişleri camiasında herkes biliyor. Ben bir sürü büyükelçiyle Avustralya'da başka ülkelerde tanıştım, görüştük. Ben aynı zamanda DEİK ve DETİK'in Asya Pasifik Bölge Başkan Yardımcılığını yaptım uzun yıllar. Ve tanıştığım büyükelçiler de bu hikayeyi biliyor. Ben Çankırılı deyince hepsi şey yapar. Ders niteliğinde anlatılıyor neredeyse.
O kadar.
Çok başarılı bir büyükelçi oluyor. Zeki Konuralp. Zeki Konuralp'ın oğlu da Selim. O da Türkiye'nin büyükelçisi. Daimi büyükelçiliğini yaptı Brüksel'de. Yabancılar, ben yurt dışında yaşadım, yabancılar bizler gibi değil, saklamazlar. Çocuklar aklı bali olduğu zaman her şeyi anlatırlar.
Anlatırlar.
Ailede çocukları her şeyi ortak ederler, sorarlar, konuşurlar, onlara anlatırlar, geçmişini, geleceğini tartışırlar filan. Hani bizler gibi hani çocuk aklı ermez şey değiller, öyledir.
Evet. Kapalı kutu değiller yani.
Ondan sonra ve bunlara anlatıyorlar kim olduklarını, nereden geldiklerini, hani durumun ne olduğunu. İlk 18 yaşına girer girmez Boris Johnson, şimdiki başbakan, İstanbul'a geliyor. Ve amcaoğlu oluyor. Selim'le beraber büyüyorlar. Her yıl geliyor bu, gidiyor. Ve gazetecilik okuluna başladı mı? Gazetecidir kendisi. Okuldayken ilk yaptığı iş dedesinin hayatını yazmak. Dokümenter haline getirmek. Doğduğu evi, onu bunu filan hep kitaplaştırıyor. Ve filmi alıyor. Ve hiç Türkiye'den kopmuyorlar. Devamlı gelip gidiyor. Çünkü amcaları var orada.
Evet.
Yani çok uzak değil aslında. Çok, yani böyle 300-500 yıl değil.
100, yani en fazla 100 sene.
120 sene, 130 sene, 140 sene diyelim yani.
Yani.
Onun için çok Türkiye ile ilgilidir adam. Londra Büyük Belediye Başkanlığı yaptı iki dönem Londra'da. Biz onun bir programını seyrettik. Karşısında orada biz Türkiye gibi değil. Eskiden öyle de şimdi değişti Türkiye'deki şeyler, şartlar. Adaylar karşı karşıya gelmiyorlar Türkiye'de. Batılı ülkelerde adaylar televizyon programında karşı karşıya gelir, tartışırlar. Gazeteciler soru sorar. Onlar da cevap verir filan. O belediye başkanlığında karşısındaki aday Bloody Turks dedi. Yani Ya sen Türk değil misin demek başka, Türk değil misin demek başka. Hani şey bu söyleme, hani bu vücut diliyle söylenen bu şeyi Boris'in çok şey ağrına gitti.
Aşağıladı diyorsun yani.
Bunlar YouTube'da falan bulabilirsiniz. Kalktı. I'm proud to be Turks böyle yani.
Yani.
Türk'üm diyor yani, öyle mi?
Ben Türk olmakla gurur duyuyorum dedi. Saklamazlar. Ve Londra belediye başkanlığı seçimlerinde bir ilk hem İngilizce hem Türkçe broşür yaptırdı. Yani şey olarak Türkiye'den kopmuş birisi değil. O zaman Çankırı il değil. Bunlar tabii dedesinin gittiği dönemlerde falan.
Kastamonu'ya falan bağlı.
İşte galiba şey bizim Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Türkiye ziyareti Dışişleri Bakanı iken sordu ona. Memleket gazeteciler soruyordu, memleket nerede? Çankırı değil mi? No, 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 Kalfat, Kalfat
Kalfat, Kalfat. Kalfat.
Evet, Kalfat
dedi. Onu
Bizim
biliyoruz, evet.
hatırlıyorsunuz değil mi? He, he.
o zaman ha.
Yani Çankırı'yı bilmiyor hani şey olarak Kalfat olarak biliyor.
Kalfat diyor.
Yani diyelim Türkiye ile ilgililer yani akrabalarını Stanley, onun babası esas ismi Osman olan, o da milletvekilidir. Londra'da.
Babası değil mi? Boris'in babası.
Boris'in babası. Köye geldi Kalfat'a.
Osman mıydı?
97'li.
Osman değil mi? Türk adı Osman'dı. Sonra değiştirdiler.
Evet, Osman. Türk adı Osman. Ondan sonra Kalfat'a geldi. Aileyle, akrabalarıyla falan tanıştı. O zaman işte bizim belediye başkanı da Ömer Karaağaç, İsmail Hakkı abi milletvekiliydi. 98 yılı mı?
Hakkı 99.
99 mu? O zaman daha milletvekili değildi o zaman. Geldi şey olarak. Selim Konuralp'ı ben de tanırım şey olarak. Yakınlar, hala görüşüyorlar, şey değiller. Bu bahsettiğim Zeki Konuralp ve Selim Konuralp Türkiye'nin çok prestijli.
Yaşıyorlar mı onlar başkanım?
Tabii tabii. Çok şey vefat etti.
Hmm.
Zeki Konuralp babası. Şimdi şey 65 yaşında falan. Selim.
Düzce'de bir ilçe var Konuralp diye. Herhalde Albay bilmem ne Konuralp mi?
Yok o ya o doğru mahallesi gibi şimdi gibi mahallesi gibi.
Evet, mahalle gibi Düzce'ye geçince. Konuralp.
Yok oradan değil. Nereden aldığını soyadını bilmiyorum ama şey olarak, ama Ali Kemal'in oğlu. O da tabii babaları böyle bir şeye uğrayınca onlar da çok ortaya çıkamamışlar.
Evet.
Hani şey yapılmış böyle aşağılamış ve babasının o şeyini silmek için çok başarılı bir büyükelçi olmuş.
Değil mi? İşte burada saçma sapan konuşuyor.